Ataşehir'de bir haftada hangi önemli gelişmeler yaşanmış? Gelin bir dakikada birlikte bakalım. 2025 yılında Yükseköğretim Kurumları sınavına girecek adaylara yönelik düzenlenen Üniversite Tanıtım Günleri etkinliğinde öğrencilerle bir araya gelen Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel gençlere hitaben şu sözleri dile getirdi.
Bizim bir hedefimiz var. Ataşehir çocukların ve gençlerin dostu bir ilçe olsun istiyoruz. Ataşehir Belediyesi'nin kültür merkezlerimizin kapısı her zaman size sonuna kadar açık.
Ataşehir Belediyesi sokak hayvanlarının sıcak bir yuvaya kavuşması amacıyla önemli bir kampanyayı daha hayata geçirdi. Kampanya kapsamında sahiplenilen can dostlarımızın bir yıllık mamaları ve aşıları belediye tarafından karşılanacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kiptaş Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kurt ve ekibiyle Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel bir araya gelerek kentsel dönüşüm süreçleriyle ilgili verimli bir toplantı gerçekleştirdi. Ataşehir Belediyesi olası olumsuzluklara karşı uzman ekibiyle, donanımlı araçlarıyla ve ekipmanlarıyla kış hazırlıklarını tamamladı. Saha ziyaretlerine devam ederek komşularıyla keyifli vakit geçiren Başkan Onursal Adıgüzel'in bu haftaki durağı Mustafa Kemal Mahallesi oldu. Müzikten dansa, buz pistinden oyun alanına kadar birçok etkinlik bu haftada Ataşehir Festival Park'ta unutulmaz anlara sahne oldu.